Bugünkü konumuz anne babaların çocuklara verdiği gizli mesajlar. İyi niyetle söyleniyor ama çocuklara tam tersi mesaj gidebiliyor. Tamam mı? Bunlardan bahsedeceğiz. Anne baba ne tür gizli mesajlar verir? Ee, ödül, övgü gibi olumlu gördüğümüz şeyler çocuğun motivasyonunu düşürür mü? Çocuğu motive etmek için söylediğimiz şeyler... Onu çalışmaktan soğutur mu? Anne baba bu gizli mesajları neden verir? Onlardan bahsedeceğiz. Tamam mı? Başlamadan önce soru sormak isteyen var mı? Sorabilir miyim? Tabii. Hocam, daha önceki programlarınızda övgünün motivasyonu yükselteceği gibi de düşüreceğini söylemiştiniz. Evet. Ee, övgünün gizli mesajı var mıdır hocam? Yani Tabii. Soru erken geldi ama hadi onunla başlayalım. Ödülle başlayacaktım, onunla başlayalım. Tamam. Tamam, şimdi deneyimizi yapalım. Tamam, öğretmensiniz. Bir tane çocuk var, Ali. Tamam mı? Bir tane de Ahmet var. İkisini de seviyorsunuz. Bu çocuk, matematik sorusu veriyorsunuz. Baktınız, Ali matematik sorusunu yapmış. Bakıyorsunuz, evet doğru diyorsunuz. Ahmet'e bakıyorsunuz, o da yapmış. Ahmet, mükemmel. Aferin sana oğlum. Aferin diyorsunuz. Şimdi soru şu. Öğretmen hangi çocuğun daha becerikli olduğunu düşünüyordur? Övdüğü, övmediğinin mi? Övdüğünün mü? Övmediğinin daha becerikli olduğunu. Evet. Niye? Çünkü bu çocuğa ne mesaj veriyor? Senin yaptığın şey övgüye değer. Sen övgüye değer bir şey yaptın. Demek ki ben ne mesaj verim? Bu çocuğun becerisi düşüktü, becerisinin üstünde bir şey yaptı, övgüye değer bir şey yaptın diyorum. Ve bu çocuk diyor ki ha diyor aslında ben sıradan bir soru yapmıştım. Öğretmen. öğretmen çok övdü. Çok övdüyse diyor öğretmen benden bunu beklemiyordu muhtemelen diyor. O zaman övgü o çocuğa ne mesaj veriyor? Aslında ben senden çok şey beklemiyordum. Aslında ben senin becerinin düşük olduğunu zannediyordum diyor. Ve çocuğun motivasyonu daha da düşüyor. Bu çocuk yaptı mı? Zaten doğal. Zaten becerisine uygun. Zaten yapmış. Tamam mı? Ne oldu? Övgü çocuğa sen övgüye değer bir şey yaptın mesajı vererek senden beklentim düşüktü mesajı verebilir. Bu bir. Şimdi ikiye geçelim. Yine çocuk soru yaptı. Bu çocuk da soru yaptı. Tamam mı? Bu çocuğa diyorum ki güzel çözmüşsün soruyu. Soruyu güzel çözmüşsün diyorum. Ya yani neyi övüyorum? Süreci övüyorum. Bu çocuğa geliyorum. Wow, sen dahiyane bir matematikçisin. Sen wow, matematikçi olmalısın. Sen çok zekisin. Kişiliği övüyorum. Şimdi aynı soru. Öğretmen hangi çocuğun daha becerikli olduğunu düşünüyordur? Süreciyle ilgili yorum yaptığının mı yoksa kişiliğiyle ilgili yorum yaptığının mı? Daha yetenek, daha becerikli olduğunu düşünüyordur sizce? Süreç. Neden? Çünkü diyor ki bu çocuk zaten yapabiliyor. Onun kimliğiyle ilgili bir yorum yapmaya gerek yok. Özgüveni de yerinde süreci övüyüm diyor. Bu çocuğu abartıyor motivasyonu artsın diye çocuk da diyor ki ha demek gidiyor. Demek gidiyor. Çünkü şöyle düşünseniz ya benim benim toplam kişiliğimle ilgili bir sorun olsa gerek ki öğretmen orayı tamir etmeye çalışıyor diyor. Bu araştırmayı ben de yaptım. İki öğrenci var. İkisi de çok ikisini de çok seviyorsunuz. Biri çok zeki, biri zeki değil. Bu çocuğu 1 ile 10 arası bir iş yapınca ne kadar översiniz dedim. Zeki olan çocuğu mu daha çok övüyor öğretmen, zeki olmayan çocuğu mu daha çok över sizce? Olmayan övüyor. Peki başka bir soru. Başka bir soru. Evet. Hocam merhabalar. Merhaba. Ee, bu tam tersini soracağım ben. hadi Bu konuyla ilgili bir aklımda bir soru var. Hı. Öncelikle bir terimi öğrenmek istedim de. Kızmak peki gizli bir mesaj mıdır? Şimdi şöyle. Tamam aynı aynı deneyi tekrar yapalım. Bu arada bu deney tekrar şimdi benim anlattığım deney yapılıyor ya. Sonra küçük çocukları alıyorlar. Küçük çocukları alıyorlar. Videoda izletiyorlar. Çocuklar da özellikle küçük yaşta anlamıyorlar ama 9-10 yaşından sonra aynı şeyi düşünüyorlar. Yani çocuk da kendisi de biliyor. Bakıyor arkadaşını övmüyor. Beni çok övüyor. Öğretmen diyor bana gaz veriyor diyor. Tamam mı? Ve e, motivasyonu düşünüyor. Kızmaya gelelim. Kızmaya gelelim. Kızarak iletişim kurmak iyi değil. Bir çocuk kendisiyle ilgili algısı zayıfsa, yani öğretmenin ne düşündüğünü bilmiyorsa, tamam mı? Kızmadan kendine olumlu bir şey çıkartabiliyor. Biliyorsa çıkartmıyor. Örnek vereyim şimdi. 10 tane matematik sorusu verdim, 10 tane de matematik sorusu verdim. Tamam mı? Bu çocuk 8'ini yaptı. Onda 8 yapmış. Ahmet, oldu mu şimdi bu? Ha? Bak kızdım ha. Daha dikkatli ol. Buraya geldim. 10 tanesinden 8'ini yaptı. Aferin Ahmet. Mükemmel yapmışsın. Ya arkadaşınıza bakın yapmış dedim. Şimdi kızdığımdan mı yüksek beklentim var? Övdüğümden mi yüksek beklentim var? Kızdığımdan. Bazen işte şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Sıradasınız. Şimdi size yapayım onu. Sıradasınız, önünüzde birisi var, çok yavaş gidiyor. Tamam mı? Siz de sinirlendiniz yavaş gidiyor diye. Ama baktınız ki o 90 yaşında bir amca. Kızar mısınız? Niye? Zaten yürüyemez, yapamaz. O kadar yapacak, kızmazsınız. Ama 20 yaşındaki birine yapabiliyor ama yapmıyor diye kızarsınız. İşte burada sen yapabiliyorsun ama yapmadın sana diyor. Yani kızmak da öğrenci, öğrenci özellikle öğretmenin kendisi hakkındaki düşüncesini bilmiyorsa yani çok açık değilse beklenti o zaman yüksek beklenti mesajı verebiliyor. Şimdi ödül gizli mesaj verir mi? Sizce verir mi? Ödülün gizli mesajı ne olabilir? Rüşvet olabilir mi diye. Biz, zaten ödül rüşvet ama gizli mesaj ne olabilir? Şöyle söyleyeyim eşinize, kız arkadaşınıza, erkek arkadaşınıza sizle tatile gitmesi için ödül vaat eden var mı? Yok niye? Zaten bayıla bayıla gelir. O zaman iyi şeyler için ödül vaat edilmez. Ödül ne zaman veririz? Karşı tarafın yapamayacağını veya da yapmak istemeyeceği durumlarda veririz. O zaman ben bir şey için ödül vaat ettiğim an ne mesaj veriyorum? Bu senin yapmak istediğin bir şey değil. Bu yapılacak bir şey değil. Bu tatil gibi iyi bir şey değil, bu kötü bir şey. Mesela anne baba çocuğa diyor ki ödevini yaparsan bilgisayarla oynayabilirsin. Yani ödev sıkıcı bir şeydir. Ödev yapılacak bir şey değildir. Sen bunu bayıla bayıla yapmazsın. Bu kötü bir şeydir. Ben senin işten gelen motivasyonla bunu yapacağını düşünmüyorum. O zaman ben seni manipüle edeyim, bunu yaptırayım. Ne oluyor? Ne oluyor? Gizli mesajı şu oluyor senden istediğim şey aslında yapıl, yapmayı sevebileceğimiz bir şey değildir o. E, i̇kinci gizli mesaj. İkinci gizli mesaj bu çok önemli. Ödülün gizli mesajı şudur. Sen benden bir şey istiyorsun. Ben onu yaparım. Ama seni sevdiğim için değil. Karşılığında bana bir şey verirsen yaparım. Ödül ödül yapay sevgidir. İşte baba beni Baba beni parka götürsene. İşte ne parkı? Ya da baba beni tatile götür. Baba beni işte şuradaki büyük bir park açılmış oraya götür. Ankara'da. Götürürüm. Ama bir şartla. Baba şart koymasan, sevdiğin için götürsen olmaz. Ben senin bir ihtiyacını karşılıyorum, sen de benim bir ihtiyacımı karşılayacaksın. Ne o? İşte bir hafta evi toplayacaksın atıyorum. Derslerinden yüz alacaksın. Takdir alacaksın. Yani sen benim ihtiyacımı karşılarsan ben de senin ihtiyacını karşılarım. Burada gerçek sevgiden bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz. İşte ödül iki tane gizli mesaj verir. Senin yaptığın iş iyi bir iş değildir. Bir de sen karşılığını verirsen ben de onun karşılığını veririm. İlişkimiz çıkar ilişkisidir. Çok net değil mi? Peki her, her övge, her ödül bu mesajı verir mi? vermeyebilir ama riski yüksek.